Rüyada yıkıntı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yıkıntı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yıkıntı görmek. Yıkıntı, rüyada yıkıntı görmek kederle yorumlanır. Boş bir yere enkaz yığdığınızı görmek, sonu gelmeyecek bir işle meşgul olduğunuza işarettir. Bir başka rivayete göre de, rüyada evin önünde bir enkaz görmek, ev halkının bir devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.